Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu başlıca dikkatsizlik, aşırı hareketlilik ve dürtüsellik belirtileriyle kendini gösteren klinik bir tablodur. İşlevselliği önemli ölçüde etkileyen bu durum yaşamın erken dönemlerinde gelişir ve oldukça yaygındır. Belirtileri işlevselliği bir hayli zorlayacak düzeyde olabileceği gibi ara ara şiddetlenip ara ara belirsiz hale gelebilir. Belirtilerin seyrindeki bu tutarsızlık tedaviyi ertelemeye neden olabilir. Tedavi edilmeyen dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğuna eş tanılar eklenebilir ve bu durumda pek çok yaşam alanı olumsuz etkilenir. Öte yandan mesleki ve akademik alanda kayıplar yaşanabilir, finansal zorluklarla karşı karşıya kalınabilir. Bu tür vakalarda etkin bir tedavi planıyla sorunlar en aza indirilebilir.